Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız kırk yedinci gecede kalmıştık ve arkadaşlar eğer videoyu beğenirseniz tabii videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu video ayrıca Stick War Legacy'nin genel olarak final olacak ama sadece haftalık görevlerini çekeceğim. Yani haftada sadece bir tane Stick War Legacy videosu gelecek. Arkadaşlar hatırlarsanız bundan bir önceki videoda mahvolmuştuk. Umarım elli geceye gidebiliriz. Yani zaten görüyorsunuz ordumuz daha zor üç dört zombi öldürüyor. İnşallah dayanırız ya. Arkadaşlar ben şu Deadcap'i öldürmeye çalışayım. Arkadaşlar bu gece gene biraz basit gibi ama zaten ellinci gece ulaştığımız arkadaşlar ben otomatikman bu askerleri öldüreceğim. Arkadaşlar eğer zaman kalırsa bir aklımda bir challenge var, onu yapacağım. Yeter ki elli gece gidelim. Tamam arkadaşlar bu geceyi atlattık kazasız belasız. Birkaç kaybımız var herhalde, bir buz okçumuz muymuş? Zaten okçuların içinden geçti Deadkai. Arkadaşlar kırk yedi bitti, kırk sekiz ve kırk dokuzda atlatırsak. E, bu, bu arada arkadaşlar ben bir önceki videoda e, iki gece dayanmamız gerekiyor demiştim. üç gece, kırk yedinci geceyi ben saymamışım arkadaşlar. Daha demin geçtik. Şu an iki gece dayanmamız gerekiyor arkadaşlar. Ama şu grifonlar yani gerçekten özelliğini çok boş harcıyor. Yani arkadaşlar inşallah hadi bu gece de şey olsun. Diğer geceyi de atlatırsak. Gerçekten arkadaşlar zaten belli yani ses tonundan belki anlayabilirsiniz. Çok heyecanlıyım.
Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok bence. Arkadaşlar bu gece de birlikte atlatırız. Ee, kazasız belasız bir şekilde. Bu video on dakika olur mu? Onu bile bilmiyorum arkadaşlar. Emin olun onu bile bilmiyorum. Ama arkadaşlar harbiden zombilerin hakkını e, vermek lazım. Çünkü Deadkai'ye bayağı iyi saldırdı. Şu bir tane daha Deadkai var ya şu yerdeki. Ama arkadaşlar görüyorsunuz Deadkai ölmüyor, çok güçlendi. Yani gece atladıkça arkadaşlar iki gün gecede mi üç gecede mi bir bilmiyorum. Eee... Genel olarak zombilerin bizim de yani topraktan çıkan zombilerimiz falan da hasar artıyor onların. Karşı düşman zombilerin de hepsinin hasar ve canı artıyor. Bizimki topraktan çıkan zaten gör, görmüşsünüz yetmiş dokuz, yetmiş üç falan böyle ikişer ikişer yetmişler falan havada uçuyor. Ve arkadaşlar son gecemiz, hadi abi. Arkadaşlar bu geceyi de geçersek öyle güzel şeyler olacak ki. Aslında yani ellinci gece yaptıktan sonra pes et butonu var arkadaşlar. İşte oyunu durdurup pes edebiliyoruz. Ama bilmiyorum, ben pes etmek istemiyorum ya, bilmiyorum. Askerlerimizin şerefli ölümünü, ölümüyle birlikte sonunun gelmesini istiyorum. Hatta arkadaşlar bu gecenin sonlarına doğru askerlerimizi öldürmeye başlarız. Hatta arkadaşlar yavaştan başlayalım. Tamam arkadaşlar elli gece dayandık.
Arkadaşlar büyücüye tek mi attılar onlar, ben mi yanlış gördüm? Bildiğiniz tek atıyorlar. Arkadaşlar elli gece dayandık, işte bu uzun gayretlerimizin sonunda elli gece dayanmayı başardık. Direkt atağa kalkıyorum arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Arka askerlerimizi öldüreceğim. Arkadaşlar elli gece, gece ellideyiz, vay be. Şokçular zaten direkt e, önde ölecek yani. Arkadaşlar Griffon'u ne kadar hızlı indiriyorlar. Arkadaşlar yüz kırk yüz yetmiş beş falan vuruyor bunlar. Arkadaşlar ben e, bunlar e, ölmeye yakın geleyim. Çünkü biraz uzun sürebilir bu. High Rider'ları indirdiler. Takviye destek geldi. Arkadaşlar indiremediler. Arkadaşlar şunu indirsinler, geliyorum ben. Arkadaşlar ben e, normalde kestim ama normalde üç Spartan ve üç e, kılıçlı geliyordu. Bunlar nedense tacı fullledik, altı Spartan altı kılıçlı geldi. Onun nedeni bilmiyorum. Onun nedeni biliyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar heykelimiz yıkıldı. elli bir gece dayandık arkadaşlar. elli bir gece. Hemen arkadaşlar şuradan normal zorlukta şu e, bölüme giriyorum ve arkadaşlar bir tane Stone Giant'ı buraya almaya çalışacağım arkadaşlar. Aklımda böyle bir challenge e, geldi, yani düşündüm. Zombi modunda biraz zaman kalır diye, aslında kalmazmış ama ben bu challenge'ı nedense yapmak istediğimden dolayı biraz zaman, yani buna zaman ayırmaya çalıştığım için kestim zaten oraları. Arkadaşlar e, o anda tam şey yapmadım. İşte kestim biçtim. Arkadaşlar orada tacı fulllediydik biz. E, boyut da fulldü. altı Spartan altı kılıçlı geldi. Normalde hatta bir de okçular da full olduğu için kale okçuları.
Kale okçuları da full olduğu için arkadaşlar e, madenciler yani üç tane madenci geleceğine altı madenci geldi. Onun nedeni biliyorsunuz yorumlara yazın. Acaba ona bir buff mı geldi? Yani yeni küçük bir güncelleme mi geldi bilmiyorum. Arkadaşlar bu Stone Giant bu kadar güçlü mü? Ama karşısındaki dev olduğu için değil mi? Aa evet. Ya ben zaten şüphelenmiştim. Acaba bu deve daha mı fazla vuruyor diye. Şöyle bir olay, dev zaten yirmi beş vurdu. Dev Stone Giant'a fazla vuramıyor ama Stone Giant deve daha fazla vuruyor. Allah Allah. E, burayı Kayray'da geçmiştik arkadaşlar çılgın zorlukta. Neden e, onu çılgın zorlukta yaptım arkadaşlar? Kayray'dan bildiğiniz üzere zaten şöyle bir olayı var. Zombi çıkardıkça karşı düşman yani çok fazla asker gelmiyorsa hiçbir sıkıntı olmuyor. O yüzden ben çılgın zorlukta yapmayı e, tercih etmiştim. Evet bak. Deprem attığında arkadaşlar yeri yardığında e, çöp adamla yer normal e, düşmanlara yüz vurdu. Şey e, kırk vurdu. Deve yüz vurdu sanki yanlış görmediysem. İşte arkadaşlar Kayra'da şöyle bir olay var. Çok fazla zombi çıkardığı için karşı rakibin hiç şansı olmuyor ve zaten çılgın zorlukta çok basit yenmiştik o bölümü, ya bu bölümü daha doğrusu. Arkadaşlar çok rahat aldık ya, ben Stone Giant'ı biraz hafife aldım evet. E bir de şöyle bir olay var. Stone Giant deprem attığında dibindekine bile deprem vuruyor ama devde öyle bir şey yok. Dibi, yani devin dibine girdiğinizde deprem yani size karşı olduğunda bile vurmuyor. Arkadaşlar son Stick War Legacy videomuzdu. elli gece dayandık arkadaşlar. Hatta elli bir gece. elli bir gece dayandık. Bunun uğruna bir like atarsanız çok sevinirim. Artık arkadaşlar elmaslarımızı, büyülerimizi sadece görevlerde kullanacağız. Tamam arkadaşlar, o zaman bu videodan bakıyorsun arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.